Selamlar, saygılar. Tanıtıcı kaydındasınız. Kamerada yine Erkan abimiz var. Erkan abi tekrar aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Emekli oldun.
Üç ay bir üç ay bir yurt dışı yurt dışı gezilerim oldu.
üç aylık. İspanya falan.
<laughs> Kafayı dinledim geldim.
Aynen. Güzel. Erkan abi neredeyiz ya? Bu yol hangi yol?
Bu yol Ayaş yolu. Şu tarafa Yenikent, bu tarafa Ayaş.
Bu sağ. Diyorum ki şuralarda hobi bahçemiz olsa ya.
İçine mi doğdu?
O güzel olmaz mı? Ha?
Mesela şurada olabilir mi?
Şurada olsa ne güzel olur değil mi?
E gel, ben senden önce kazıklattırdıydım. Gel bakalım ya.
Ciddi misin?
Ciddiyim.
Senin burada da mı yerin vardı?
Övünmek gibi olmasın da biraz öyle.
Şu kırmızı kazıklar mı yoksa?
Şş, millet bir de bana küfür etmesin. Bunun ne çok kendi malını övüyor övüyor bilmem ne.
<laughs> Ne alakası var ya?
Hafta içi ben burayı kazıklattırdım.
Evet.
Bura yirmi dönüm.
yirmi dönüm.
elli dört tane hobi bahçesi üç yüz elli metreden. Aplikasyon numarataj işlemleri hafta içi hallolacak.
Abi kaç tane çıkacak?
elli üç elli dört civarı ya.
Neresi? Şurası mı? Kazığı buldum.
Aynen bu.
Şu kırmızı kazıklar değil mi?
Şu gördüğün yirmi dönüm yer.
Buraya yirmi dönüm yere elli dört tane hobi bahçesi yapıyoruz, doğru mu?
Doğrudur.
Kaç metrekare? üç yüz elli metrekare.
üç yüz elli metrekare net.
Çılgınsın ya. Kadastro yolunun dibi.
İçinde suyu var, elektriği var, çevrilmiş bir halde.
Çevrilmiş, kooperatif kuruyoruz.
Aynen.
Vay be. Abi bir şey söyleyeceğim. Şu kadastro yolu resmi yol değil mi bu?
Aynen, burayı resmi yol.
Yolun kenarında hobi bahçesi yapıyoruz öyle mi?
Buranın avantajı hem ana yol var, ekstradan bir de ara yol var yani.
Evet. Aynen.
Ulaşım çok kolay.
Abi ne zaman satışa başlıyoruz?
Satış Allah nasip ederse hafta içi e, kooperatifi kuruyoruz.
Evet.
Evraklar hazır.
Evet.
Ondan sonra bölmelere üç yüz ellişer metre halinde şey yapıyoruz, ayırıyoruz. Parselasyon şeklinde bölüyoruz.
Bölüyoruz bölüm bölüm.
Hazırlıyoruz. Yollarımızı yapıyoruz.
Arada yol yapıyoruz değil mi?
Tabii tabii yollarımızı yapıyoruz.
Bence
Her bağımsız bölüme giriş var.
giriş var. üç yüz elli metrekare.
Üç, büyük ihtimal üç tane ana yol olacak. Hobi bahçesine giriş.
Evet.
O yollardan da yani o proje önümüzdeki hafta tam belirlenir.
O, tamam. Onu da onu da alırız. Burada bir lansman fiyatlamamız olacak mı Erkan abicim?
Abi şu anda çizimden sonra görüşelim onu.
Eşe dosta veririz ya ufak.
Ha, veririz, veririz.
Yaparız bir şeyler.
Güzel fiyatlar veririz.
Lansmandan faydalanmak için hemen sihirli numaralarımızı arıyorsunuz. Burayı kaçırmayın. Hobi bahçesi düşüncesi olan, böyle şehirden uzaklaşmak falan filan, herkese ihtiyaç bu. İşte size en en ideali burada.
Ya şimdi buranın avantajı yola çok yakın olması. Ulaşım güzel.
Aynen öyle. Ulaşım güzel.
Yani zaten biz bu yolları da güzelce yapacağız.
Yapacağız.
Buraya kadar.
Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Hadi gene iyisiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Erkan abi o karşıdan at geliyor abi.
Atın üstünde de adam var.
Aynen abi.
<laughs>
<laughs> Yine Erol Taş gülüşü yaptı. <laughs> Abi at geliyor ya. Şu an arsamızın yanındayız ve burada bir at çiftliği varmış.
Aynen aynen, at çiftliği var burada.
Abi de diyor bunlar ne yapıyor? Ha? Bu ne kadar büyük bir at abi.
Duralım, üstümüze sürecek. Bir dakika kapat.
Üstümüze sürüyor. <laughs> Böyle atlarla falan doğanın içerisinde bir yer olacak arkadaşlar.